Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugün aklınızdaki insanın size karşı duygularını soracağım. Ne hissediyor gerçekten? Duygusal dünyasında ne var size karşı? Ona bir bakalım. Sizler de buraya niyet almayı unutmayın lütfen. Şimdi duygulara girdik. İlk başta zaten direkt şu modla geldi. Yani görüyorsunuz, bakın söylemiyor, ifade etmiyor. Burada da aslında ben şunu hissediyorum. Yani ben duygularımı söylemek istemiyorum. Duygularımı konuşmak istemiyorum. Söyleyemiyorum, ifade edemiyorum, yansıtamıyorum, dile getiremiyorum. Bakın duygulardan konuşuyoruz. Aklınızdaki insanın bana söylediği ilk şey bu yani. Sizinle alakalı duyguları masaya oturup da düzgün bir şekilde adam akıllı konuşmamış. Söyleyememiş, ifade edememiş. Hani sorsan tek başına bir şeyler yapıyor. Hissediyor, yoruluyor, üzülüyor, hayatı kötü gidiyor. Hani sanki dünyada bütün zorlukları çeken taraf kendisi gibi bir bakış açısına zaman zaman sahip olmuş. Ama karşınızdaki insan duygularını ifade etmekten çekinen, korkan, dile getirmek istemeyen, reddedilmek de olabilir. Yani tamam ben duygularımı söylerim, çok iyi olurum ama sonra ya değişirse hissi onu geri tutmuş olabilir. Şu anda da bulunduğunuz durumdan ötürü çok fazla duygularını söyleyemediğinde görüyorum. Bu da konular, sorunlar, mesafe, zaman girme durumuyla da ilgili aynı zamanda gerçekleşmiş olabilir. Bakın burada duygularının aslında var olduğunu hissettiriyor ama hani bunları söyleyemediğini söylüyor. Çünkü söylerse mücadele edecek, kabullenecek ve mücadele etmesi gerekecekti belki de. Bu yüzden de çok fazla dile getiremedi. Bakın bazıları da zaten kaçak oynamış. Hani hem hissetmişsin bana ilgi duyuyor, beni istiyor gibi düşündürmüş. Ama yarını seni istemiyor gibi davrandırmış. Burası şununla alakalı. Senin için mücadele etmek tam anlamıyla ona yorucu geldiği için ya da kabullenemediği için bunu yapmış. Çünkü bakın şöyle düşünün. Bir şey için mücadele etmek bizden götürür. Enerji, zaman, hayat, karakterimiz. Ama şimdi oturduğunuz yerde birisi gelip size konuşsa, bir şeyler yapsa bu sizden bir şey götürmüyor. Mutlu oluyorsun, keyif alıyorsun. O an sana iyi geliyor ve sen etkilenmiyorsun gibi düşün. Onun kafasındaki biraz bakış açısı da o şekildeydi aslında. Hani Neyse devam edelim. Ben konuşursam böyle çünkü karttan ziyade hisler yoğunlaşıyor biraz bende. O yüzden. Şimdi bakın, aklınızdaki insanla ilgili hayatıyla alakalı kiminizin bildiği, kiminizin bilmediği yanlar var. Bu kişinin geçmişi güzel değil arkadaşlar. Çok fazla zorlandığı, kendini ifade edemediği, birine tam fazla sevgi, sıcaklık, mutlu edemeyeceğini düşündüğü ya da bakın kimisi için bu kişi gerçekten hani madde kullanıyor olabilir, çok gece hayatı oluyor olabilir, kendini iyi bir insan olarak nitelendirmiyor olabilir, hayatındaki tıkanıklıkların fazla olduğunu, bu borç olabilir, bir yön bulamamak olabilir, iyi bir baba olamayacağını düşünmek olabilir, bağlı olduğu bir yer olabilir ama bir karanlığın içinde gibi. Hani bu da bir sebep olabilir. Yani benim hayatım zaten güzel değildi, ben kafadan sildim, ben öyle böyle hayatıma devam ediyordum. Ama bu yüzden de duygularımı dile getiremiyorum da olabilir. Bakın öfke problemi olabilir, kendine güvenmiyor olabilir. Ama burada bir sıkıntı var. Var yani. Hepiniz için bu geçerli. Kiminiz bunu biliyor dediğim gibi, kiminiz de bilmiyor. Ama bu kişinin size karşı hayatında bir yer koyamamasının nedeni de bu. Çünkü ne verebilecekti sana? Karanlık bir hayattan başka ne verebilirim diyor. Belki de onun gözünde iyi olan taraf sendin. Bu yüzden bakın bazı sözleriyle kendinden bile soğutmuş olabilir sizi. Ya da bir hiç gibi davranıp aradaki mesafeni bilmeni de istemiş olabilir. Ya en hafifi bir kere yaralanan bir kalp, inançsız bir kalp karşısına çıkan herkesi zedeler mesela. Üzer. Belki de bunu da düşünmüş olabilir. Hani ben onu üzerim, işte kırarım zaten. Daha iyisini hak ediyordu belki de gibi. Ama burada hissettiğim şey duyguları konusunda önünde bir engel olduğunu ve bu yüzden sana duygularını ifade etmekten yana olmadığını. Kolay seçenekleri de seçmiş olabilir o. Farklı insanlar, farklı ortamlar. Çünkü o daha kolay geliyor ona. Çünkü hayatı değişmiyor, aynı. Aynı hayatın içinde ama seninle olursa hayatının değişmesi gerektiğini hissetti bence. Böyle de bir durum var.
Evet, karışık sinyaller vermiş size karşı. Bakın, şimdi aklınızdaki insan bazen sıcak davranmış, bazen soğuk davranmış. Burada dedim ya, tam anlamıyla bu mücadelenin, bu durumun içine kendini tam koyamadığı, bu yüzden çok karışık olduğunu söylüyor. Aslında burada kendisi anlam veremiyor. Yani çünkü ne istediğini aslında o bilmiyor. Bakın kafasında soru işaretleri olduğunu söylüyor. Emin olamıyor ne yapması gerektiğine. Burada diyor ki evet edemiyor, duygusu var. Burada da diyor ki emin değilim. Bu bir zihin olarak düşün. Çünkü zihinde de böyle bu, kalbinde de böyle. Karşı taraf. Bu yüzden ne yapıyor mesela? Tuhaf davranıyor. Ama bu onu hissediyor. Bu onun hissi. Yani kalbinde bölünmüş iki taraf düşün. Ve kendisi bazen sana çok yükseliyor, çok özlüyor. Bazen de soğuk durmalıyım diyor. Çünkü bence ortada olan bir engel var. Bu sebeple ve karışık olduğu için hani düz bir ilişki gitmediği için, uyum sağlayamadığı için burada da emin olamıyor. Yani hani belki daha düzgün gitse duygularını fark edecek, anlayacak. Ama bunu yapmadığı için de kafasında bin bir tane soru işareti olduğunu söyledi aklınızdaki insanın. Evet, yine az önce saydığım örneklerden yola çıkarsak geçmiş yaşam, aile yapısı, farklılıklar, travmalar gibi aynı şeyi söylüyor zaten. Arada tutan bir farklılık olabilir. Ama burada şu da var. Şimdi duygularında aile gibi hissettiği taraf daha çok sizmişsiniz. Yani sizi bir aile, hatta devam etmesi gereken yer gibi hissediyor. Ama onu durduran da bazı düşünceler olduğunu söylüyor. Burada hayatının geri kalanını sizinle aslında devam ettirmek istemiş bu kişi. Beraber olmanızı istemiş. Ama bakın burada söyleyememiş de olabilir. Kiminiz de bilmiyor olabilir. Gelenekleri farklı olabilir, aile yapısı farklı olabilir. Belki sizin aile yapınızda uymayacağını düşündü. Hayatı çok, kökeni çok farklı olabilir. Ve bunu belki de söyleyemedi sana. Hani sorunları belki de açık açık seninle konuşamadı da %50'sini konuştu. Hani en kötüsü. Ama burada açık olmamış bu kişi duygularıyla. Yani şunu diyemem. Bu kişi bir sebep, bir neden yok da gitti diyemem. Burada nedenler var arkadaşlar. Göremeseniz de nedenler var.
Ve bu kadar güçlü bir karaktere sahip değil karşınızdaki insan. Hani kaldırabilecek. Bir de şu da var, bağ kurmamış. Hani böyle çok bağ kurabilseydi önüne çıkan durumları aşardı, derdi ki ben hayatımdaki insanla olacağım, ne olursa olsun önemli değil. Ama bu bağ bir kere zayıf, kurunamamış. Bakın burası kalp. Tam bir zemin kurulamadığını söylüyor. Böyle olduğu için önce onun inanması gerekiyordu kalpten. İnanacak ki bunun için savaşacak. Bu bağ kurulmamış bir. İkincisi de kendisi çok zayıf. Yani kendine çok hayrı yok. Kendisiyle bağ kuramıyor. Kendini taşıyamıyor. Orada da kafa karışıklığına sebep oluyor aslında. Şimdi ben bakarken biraz psikolojik kısmına da bakıyorum. Hani çünkü bir insan neye göre böyle hisseder, ister istemez bu benim zihnime geliyor arkadaşlar. Evet, kaybolmuş. Yani seninle tanışmayı zaten beklemiyordum diyor. Bir anda hayatıma girdin diyor. Bu seni diğer insanlar gibi gördü büyük ihtimalle. Böyle vakit geçiririm, takılırım, sohbet ederim ya da belli dönem konuşurum, giderim. Ama öyle olmadı işte. Çok etkilemişsin onu bence. Kendini değiştirmek zorunda gibi hissetmiş ya da böyle çok fazla ikilemde hissetmiş. Sıkışıp kalmış diyor. Bir de ben bu kaybolmuş kendi hayatında da hissediyorum. Bu kişi uzun süredir çok büyük bir boşlukta ya. Onu etkilediğini söylüyor. Kendisini bulamadığını, kaybolmuş hissettiğini söylüyor. Bu da aynı şey zaten, söylediğimiz şeyi tekrar ediyor. Hani ben bazen konuşurken bir şeyden örnek veriyorken bile bu sadece sohbet değil arkadaşlar. Konuyla alakalı ben konuşurum. Çünkü illaki yani mesele kart değil, duru görü olarak bakıyoruz. O yüzden mesela az önce yine çocukluk travmaları derken burada aynı şeyi belli söylüyor. Yani bunu tekrar söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Ama burada tıkandığı noktalar olduğunu söyledi bana aklınızdaki insanın. Ve şöyle de bir şey var. Beraber devam etseydiniz nasıl olurdu? Mesela bir çocuğumuz olsaydı nasıl olurdu? Nasıl taşıyabilirdi? Beni anlayabilir miydi? Yani böyle kafasında, hislerinde, aklında da bunu düşünüyor. Hani kalbe bakıyoruz ama çok karışık arkadaşlar. Çok fazla soru işareti var ama birçok şeyi söyleyememiş. Bakın birçok şeyi söyleyememiş. Ve size karşı gerçekten aile olmak istediği, bağ kurmak istediği ama bunları yapamadığını söyleyen de bir kişi olduğunu söylüyor burada.
Hani seviyor mu? Bence evet, seviyor arkadaşlar sizi. Hani sevgisi var. Ama burada görüyorsunuzdur yani kendisi zaten çok sıkışmış bir durumda gözüküyor. Burada biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini, aranızdaki konuların etkilendiğini söyledi. Bir yön de bulamamış. Bakın burada bana kalırsa hani psikoloji olarak da şimdi bu durumda kalan insan otomatik olarak süreyi uzatacaktır. Çünkü daha ne olduğundan emin değil, yol bulamıyor. Burada zaman akıp gidiyor şu anda. Yani şu an yaşadığınız durum bu. Ve bu ona yük gelecek. Çünkü neden? Sürekli karışık sinyaller gidecek otomatik olarak. Ve duygulara baktığımızda zaten aslında hep kalp diyoruz ama aşk daha çok beyinden gelen bir şey. İşte görmek, ondan sonra koku hissi, işte doku hissi. Yani bunlar onu etkiliyor ve yine yaşadığı şeylere otomatik olarak gidiyor. İster istemez ve zihin karıştırıyor arkadaşlar. Bu yüzden de duygularıyla kendi arasında çok sıkışıp kalmış durumda. Ama burada sabırlı olmanız gerektiğini, yani bu sabrın sonunda karşı tarafın çözmeye yanaşacağını söyledi. Tabii duyguları konusunda bunları söyleyebilirim. Bugün için arkadaşlar. Tabii sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bugün için bunları söyleyeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.